Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ay yeni yıl paketi kadını alacağız. Evet arkadaşlar, ben bu paketi çok beğendim. Şimdi arkadaşlar, kıyafetler yerine girdiğinizde çıkmıyor. Evler yerine girdiğinizde çıkmaz. Ama paketler yerine girdiğinizde çıkar. Evet arkadaşlar, Ay yeni yılına girip Ay yeni yılı seti kadına gireceğiz. 55.000 elmas. Üstümde böyle duruyor. Siz görmüyor olabilirsiniz. Hemen aldım arkadaşlar. Bunu genelde ben saç için alıyorum. Kombini göstermek için 2 saniye giyeceğim. Şu kombin kayıtlı mı? Kaydedeyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kombin ay yeni yılı paketi. Hemen göstereceğim sizlere. Bir dakika arkadaşlar. Direkt ben o zaman şöyle giyeyim. Video bitecek. Ay yeni yıl paketini bulamıyorum. Kombin yerinden bakalım. Neyse, siz biliyorsunuz arkadaşlar zaten, bay bay. Çünkü yok bende. Gösterdim az önce de.
Allah aşkına şura bölünmeden bir videoya çek de bir şarkı eklersin.
Burada arkadaşlar böyle. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.